Merhaba değerli takipçiler. Bugün köylerimizde, bahçelerimizde kullanmış olduğumuz kuyudan su gelmezse, yani içine attığımız dalgıç motor çalışıyor fakat suyu göndermiyor. Bu neden olabilir? Onun hakkında video çekmeye karar verdim. Çünkü ben her sene geldiğimde bunlarla uğraşıyorum. Siz de eğer başınıza gelir de böyle bir durum olursa nasıl müdahale edeceğinizi, nasıl sorunu çözeceğinizi video çekerek size göstermeye çalışacağım inşallah. Arkadaşlar öncelikle motorumuzun fişini takıyoruz. Motor şöyle bir ses veriyor, çalışıyor. Motor çalışıyor. Fakat suyu açtığımda su gelmiyor. Bunun nedeni kuyunun içindeki dalgıç pompamız suyu gönderemiyor. Neden göndermez? Şimdi ben burayı sökeceğim arkadaşlar. Bakacağız nedendir. Şimdilik kapatalım. Takım sandığımızı açıyoruz. Şöyle eldivenimizi takalım. Şöyle anahtarımız da arkadaşlar. Kuyudan gelen, yani dalgıç motordan gelen suyun şamandıraya girdiği kısım. Orayı ayırıyoruz. O anahtarıyla gevşettikten sonra söküyoruz. Şunu ben iple bağladım. İçine kaçma durum olabilir. Onun için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan kurtarayım. Bunu çıkarıyoruz arkadaşlar kuyudan. Bak bak.
Burası 30 metre kuyunun derinliği. Arkadaşlar dalgıç motorumuz bu. Şimdi şöyle bir kenara alayım. Arkadaşlar dalgıç pompamızın yukarı su vermesinin nedeni, şimdi motor kısmıyla pervanenin içindeki dönen pervanenin kısmını birleştiren şurada bir conta var ve ikisini birleştiren şu somun ve vidalar var. Bakın şöyle yakın çekim yaparsan gevşemiş bunlar. Daha önceki senelerde bunlar sürekli suda kaldığı için çürüyor, dibinden kopuyor, vidalar ayrılıyor veya böyle gevşeme yapıyor. Bakın oynuyor. Ben bunları WD-40 sıkarak biraz yumuşattım. Şimdi temizliğini yaptım. Biraz daha sıkalım. Arkadaşlar devam, ben suda bıraktığım için sürekli suyun içinde durmaktan korozyona uğruyor. Ve dolayısıyla bu somunlar, vidalar çürüyor. Çürüyünce ne oluyor? Veya gevşiyor. Aynı burada olduğu gibi. Bu ikisinin birleşme alanı sıkı kavrayamadığı için hava almaya başlıyor. Dolayısıyla suyu basamıyor. Şimdi ben bunları sıkacağım.
Arkadaşlar şimdi ben bunu birleştim. Bu aradaki açığı kapattım. Sizi de başınıza gelirse bu şekilde ya içindeki conta, diyafram dediğimiz conta yırtılıyor zamanla, ya da böyle vidalar çürüyor suyun içinde dura dura, ya da burada olduğu gibi somunlar gevşiyor, hava olmasına sebep oluyor. Şimdi ben bunları sıktım, birleştirdim. Zaman zaman kontrol etmeniz gerekiyor. Şunları yenisine değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi geri yerine takacağız. Arkadaşlar şimdi yerine yerleştireceğiz. Şunu takarken ipin bağlı olduğunu, sıkıca bağlı olduğundan emin olun. Şu birleşmelerinin gevşek olmaması gerekiyor hava almaması için. Kuyunun içine bırakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunu takarken burada conta var. O contasının düzgün oturup oturmadığını kontrol edin. Yerinde mi yerinde değil mi? Yoksa su kaçırır. Aynı bir o conta bu karşılığında da var. Elinizle boşluğu aldıktan sonra buraya sıkıca kapattık. İpimizi gergi olmasın diye şuraya bir yere bağlıyorum. İleride çözmek için yine.
Elektrik kontrolü bağlantılarını kontrol edelim. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar kuyumuzun bağlantısı normal. Çalışma prensibi, bunun içinde hava var. İçeriden musluğu açtığın zaman burada basınç, burada duruş şarteli sinyal veriyor. Sinyal aşağıda bulunan kuyunun içindeki bulunan dalgıca elektrik gönderiyor. Orada pervanenin çalışmasıyla o basınçla suyu itekliyor. Burada arkadaşlar köyden gelen bir şebeke direkt giriyor eve. Köyün suyu akmadığı zaman, sularda bir kesinti olduğu zaman fişi takarak kuyudaki suyu kullanıyoruz. Bağ, bahçeye, işte evdeki işler için. Bunun bağlantısı da kuyudan gelen, dalgıçtan gelen su bu hava şamandırasına ve duruş şartelinin olduğu yönlendiriciye bağlı. Oradan geçen su, burada bir çek valf var arkadaşlar. Çek valf şöyle. Kuyudan gelen suyu gönderir ama oradan geri gelen suyu kuyunun içine göndermez. Çek valf şöyle bir şey. Zaten üzerinde bir ok işareti var. Ona göre bağlayacaksınız. Şimdi testini yapacağız. İnşallah çalışacak. Suyu da açalım. Evet arkadaşlar. Bu sıcakmış bayağı. Gördüğünüz gibi köyün suyu, kuyunun suyu gelmiş oldu. Suyumuzu artık kullanabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, <coughs> eğer çalışmazsa dalgıçınız veya bunun üzerine daha önce de suyu kapatalım önce. Diyelim ki suyu açtık, çalışmıyor. Motor çalışıyor ama su basmıyor. Bunların nedenleri: 1. Dalgıç pompa arızalanmış olabilir. 2. Dalgıç pompanın biraz önceki gösterdiğim birleştirme somunları gevşemiş veya çürümüş, korozyona uğramış, kırılmış olabilir. Ya da içinin arasındaki diyafram contası yırtılmış olabilir. Hava alıyordur. Hava aldığından dolayı da suyu basamıyordur. 2.
Şurada gösterelim. Dinamoyu dalgıç pompayı yönlendiren duruş şalter elektrik sisteminin bağlı olduğu yer ve burada şamandıra var. İçinde bir miktar hava basıncı olması gerekir. Eğer içindeki hava yoksa yine motoru çalıştırmaz. Dolayısıyla suyu basamaz. Elektrik aksamlarında nötr, faz, toprak var zaten. Onlardan kablolarına elektrik geliyor mu gelmiyor mu onu kontrol edin. Burada bir check valve var. Dediğim gibi kuyudan gelen suyun geçmesine izin veriyor. Fakat evden veya dışarıdan kuyuya suyun gelmesini engelleyen check valve var burada. Bu check valve arızalı olabilir, içine pislik gelebilir, tıkanmış olabilir. Dolayısıyla suyu itekleyemez. Bunlara bakılması gerekir. Bu check valve'ın değişmesi lazım. Bunu da buradan söküp içine bakarsınız, temizlenir. Çalışmazsa yenisiyle değiştirilir. Arkadaşlar, ben bunu her sene geldiğimde bunlarla uğraşıyorum. Bu yüzden siz de eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız nasıl yapıldığını siz de görün istedim. Bunun için bir video çektim. Umarım beğenip izlersiniz. İşinize yarar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayınız.